O, dünyanın en ikonik, en sevilen otomobillerinden birini yarattı. Volkswagen Beetle, yani Kaplumbağa. Demokrasinin, özgürlüğün ve popüler kültürün bir simgesi. Ancak bu otomobil devinin temelleri hiç de masum bir amaçla atılmadı. Volkswagen'in hikayesi bir otomobil firmasının hikayesi değil. Adolf Hitler'in vizyonu, Nazi Almanya'sının propaganda makinesi ve savaşın acımasız gerçekleriyle yoğrulmuş karanlık bir başlangıcın hikayesidir. Bugün Volkswagen'in kuruluş amacı olan halkın otomobili projesinin ardındaki kirli gerçeği, şirketin Nazi rejimiyle olan doğrudan işbirliğini ve milyonlarca Avrupalı'nın sırtında yükselen o acı dolu tarihi derinlemesine inceleyeceğiz. İşte Volkswagen'in unutulmaya yüz tutmuş ama asla unutulmaması gereken karanlık geçmişi. Takvimler bin dokuz yüz otuzların başını gösteriyordu. Almanya büyük buhrandan yeni çıkıyordu ve Adolf Hitler iktidara yükselirken halkın desteğini kazanmak için büyük vaatlerde bulunuyordu. Bu vaatlerin en önemlilerinden biri her Alman ailesinin karşılayabileceği dayanıklı ve herkes için erişilebilir bir otomobildi. Hitler'in bu projesi sadece bir ulaşım planı değil, aynı zamanda nasyonel sosyalist rejimin gücünü ve halkçı imajını pekiştirecek devasa bir propaganda aracıydı. Hitler bu halkın otomobili projesini bizzat üstlendi. Otomobilin basit, dört kişilik, hava soğutmalı ve saat yüz kilometre hıza ulaşabilmesi gerekiyordu. En önemlisi fiyatı bin Reichsmark'ı geçmeyecekti. O dönemde bu neredeyse imkansız bir talepti ve bu imkansız görevi hayata geçirmesi için dahi mühendis Ferdinand Porsche'u görevlendirdi. Ferdinand Porsche zaten uzun süredir böyle bir araba üzerinde çalışıyordu. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Nazi rejiminin desteğiyle resmi olarak Volkswagen şirketi kuruldu. Şirket bizzat Nasyonel Sosyalist Parti'nin bir kolu olan Alman Emek Cephesi tarafından finanse edildi. Bu, Volkswagen'in temellerinin doğrudan Nazi Partisi'nin mali ve ideolojik kontrolü altında atıldığı anlamına geliyordu. Propaganda makinesi hemen çalışmaya başladı. Alman halkına halkın otomobiline sahip olmaları için biriktirme ve taksit sistemi sunuldu. Milyonlarca Alman umutla haftalık küçük meblağlar ödeyerek bu arabalara sahip olma hayali kurdu. Herkes bu yeni ve modern Almanya'nın bir parçası olacaktı. Ancak ne yazık ki o biriktirilen paraların karşılığında tek bir sivil kaplumbağa bile üretilmedi. İkinci Dünya Savaşı kapıdaydı ve rejimin öncelikleri hızla değişecekti. Bu durum savaş sonrası dönemde on binlerce Almanın parasını geri almamasına ve büyük bir hayal kırıklığı yaşamasına neden olacaktı. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte Volkswagen fabrikasının rolü kökten değişti. Sivil otomobil üretimi durduruldu ve fabrika doğrudan Nazi savaş makinesinin hizmetine girdi. Fabrika hızla savaş araçları, özellikle de askeri amaçlı Kübelwagen ve amfibik Schwimmwagen üretimine odaklandı. Bu araçlar Alman ordusunun operasyonlarında kritik rol oynadı. Volkswagen artık halkın otomobilini değil, Hitler'in tanklarını ve askeri araçlarını üretiyordu. Volkswagen'in bu büyük ölçekli ve hızlı üretimi gerçekleştirebilmesinin ardında ise Nasyonel Sosyalist rejimin uyguladığı insanlık dışı bir sistem yatıyordu. Zorunlu iş gücü. Volkswagen fabrikaları yüz binlerce savaş esirinin, toplama kampı mahkumunun, Polonya, Rusya ve Batı Avrupa'dan kaçırılan sivil işçilerin çalıştığı devasa bir zorunlu çalışma kampına dönüştü. Tarihi kayıtlara göre savaşın zirve yaptığı dönemde Volkswagen'in Wolfsburg'daki ana tesisindeki iş gücünün yüzde sekseni zorla çalıştırılan yabancılardan oluşuyordu. Bu, on binlerce insanın insanlık dışı koşullarda minimum yiyecek ve dinlenme ile çalışmaya zorlandığı anlamına geliyordu. Bu zorunlu işçiler S S subaylarının gözetimi altında korkunç şartlarda yaşadı.
Fabrikanın içinde inşa edilen özel kamplarda tutuluyorlardı. Açlık, hastalık ve bitmek bilmeyen uzun çalışma saatleri binlerce zorunlu işçinin hayatına mal oldu. Volkswagen'in tesislerinde sadece askeri araçlar değil, aynı zamanda V bir roketlerinin bazı bileşenleri bile üretiliyordu. Bu, şirketin Nazi rejimiyle olan işbirliğinin ne kadar derin ve hayati olduğunu gösteriyordu. Fabrika yönetimi zorunlu iş gücünü organize etme ve bu sistemi sürdürme konusunda aktif rol oynamıştı. Şirketin o zamanki liderleri bu insanlık dışı uygulamaların yürütülmesinden doğrudan sorumluydu. Savaşın sona ermesinden sonra bu gerçekler uzun süre örtbas edilmeye çalışıldı. bin dokuz yüz kırk beşte savaş sona erdiğinde Würzburg'daki Volkswagen fabrikası harabeye dönmüştü. Ferdinand Porsche savaş suçlusu olarak tutuklandı ve iki yılını cezaevinde geçirdi. Şirketin kaderi belirsizdi. Fabrika İngiliz işgal bölgesine düştü ve İngiliz ordusundan binbaşı Ivan Hertz'un denetimine devredildi. İşte tam bu noktada Volkswagen'in imajını tamamen değiştirecek bir nevi yeniden doğuş hikayesi başladı. Binbaşı Hertz harap durumdaki fabrikayı yeniden ayağa kaldırma potansiyelini gördü ve fabrikayı Type bir yani kaplumbağanın sivil üretimi için organize etti. Savaşın sembolü olan bir fabrika artık ekonomik toparlanmanın sembolü olacaktı. Kaplumbağanın basitliği, dayanıklılığı ve ekonomikliği savaş sonrası Avrupa'nın tam da ihtiyacı olan şeydi. Otomobil hızla popülerlik kazandı ve Volkswagen Nazi rejimiyle olan bağlantıları unutturarak Batı Almanya'nın ekonomik mucizesinin ve dünya çapında bir başarı hikayesinin simgesi haline geldi. Ancak bu başarı geçmişteki sorumluluğu tamamen silmedi. Şirket Nazi dönemindeki zorunlu iş gücü kullanımı ve bu işbirliği nedeniyle savaş sonrası dönemde uzun yıllar süren eleştirilerle karşı karşıya kaldı. Zorla çalıştırılan işçiler ve aileleri on yıllar boyunca adalet ve tazminat taleplerinde bulundu. Volkswagen başlangıçta bu sorumluluğu kabul etmekte ayak diredi ve tarihi mümkün olduğunca siyasetten arındırarak anlatmayı tercih etti. Bu direnç ancak bin dokuz yüz doksanların sonlarına doğru kamuoyunun baskısı ve tarihçilerin araştırmaları sonucunda kırıldı. Şirket bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Nazi dönemindeki zorunlu iş gücü kullanımı ile ilgili kapsamlı bir araştırma başlatılması için tarihçileri görevlendirdi. Bu araştırmanın bulguları şirketin Nazi rejimiyle olan işbirliğinin boyutunu ve zorla çalışma sistemindeki aktif rolünü inkar edilemez bir şekilde ortaya koydu. iki binli yılların başında Volkswagen diğer büyük Alman sanayi kuruluşlarıyla birlikte zorunlu işçilere tazminat ödenmesi amacıyla kurulan Anma, Sorumluluk ve Gelecek adlı bir fona önemli katkılarda bulundu. Bu fon Nazi döneminde zorla çalıştırılan yüz binlerce insana sembolik de olsa bir tazminat ödenmesini sağladı. Bu şirketin nihayet geçmişiyle yüzleşme yolunda attığı önemli bir adımdı. Bugün Volkswagen kendi kuruluş hikayesini dürüstçe anlatma sorumluluğunu kabul ediyor. Würzburg'daki tesislerinde şirketin karanlık geçmişini ve zorunlu işçilerin acılarını anlatan kalıcı sergiler bulunmaktadır. Bu sergiler kaplumbağanın altında yatan acımasız gerçekleri gözler önüne seriyor. Şirketin kurucusu Ferdinand Porsche'un rolü de artık sadece dahi bir mühendis olarak değil, aynı zamanda Nazi rejiminin bir destekçisi olarak da kabul ediliyor. Volkswagen'in hikayesi bize sadece bir otomobilin nasıl popüler hale geldiğini değil, aynı zamanda büyük şirketlerin kriz anlarında ve totaliter rejimlerin baskısı altında nasıl ahlaki kararlar vermek zorunda kaldığını da gösteriyor. Bu hikaye kapitalizm, teknoloji ve Siyasetin tehlikeli kesişim noktalarını işaret ediyor. Bir şirketin ne kadar parlak bir imaj çizerse çizsin, geçmişindeki karanlık sayfaları silemeyeceğini, aksine bu geçmişle yüzleşerek geleceğe doğru daha sorumlu adımlar atabileceğini gösteriyor. Volkswagen'in tarihinin bu karanlık yüzü, modern dünyada etik sorumluluğun ve tarihle yüzleşmenin ne kadar hayati olduğunu hatırlatan güçlü bir derstir. Bir halkın otomobili hayalinin nasıl bir savaş makinesine dönüştüğünü, milyonlarca insanın emeği ve acısı üzerine nasıl inşa edildiğini asla unutmamalıyız. Volkswagen'in Nazi rejimi için ürettiği Kübelwagen ve Schwimmwagen gibi askeri araçların mirası da günümüzde hala hissedilmektedir. Bu araçlar Kaplumbağa'nın sağlam ve basit mühendisliği üzerine inşa edilmişti. Kübelwagen, Nazi ordusunun standart hafif askeri aracı haline gelirken, amfibik Schwimmwagen ise savaş mühendisliğinin en yaratıcı örneklerinden biriydi. Bu araçların teknik başarısı bütünüyle zorunlu iş gücünün sırtında yükselmiştir. İlginçtir ki bu askeri araçların sağlamlığı ve modüler yapısı savaş sonrasında üretilen ve dünya çapında efsaneleşen Kaplumbağa'nın ve hatta daha sonraki Type iki minibüsün tasarım felsefesini de dolaylı yoldan etkilemiştir. Volkswagen bugün devasa bir küresel otomotiv holdingi olarak yoluna devam etse de bu karanlık başlangıç şirketin kurumsal kimliğinin bir parçası olarak kalmıştır. Şirket kurumsal yönetim derslerinde ve etik eğitimlerinde bu zorunlu iş gücü geçmişini kullanmakta, geçmiş hatalardan ders çıkarma taahhüdünü sürekli olarak yenilemektedir. Modern Volkswagen finansal ve etik anlamda geçmişin yükünü taşımaya devam etmektedir. Çünkü bir markanın gerçek değeri sadece ürettiği araçların kalitesiyle değil, aynı zamanda kuruluşun ardındaki tarihi ve etik duruşuyla da ölçülür.
Kaplumbağanın sevimli görüntüsünün ardında yatan bu trajik gerçeği bilmek ve gelecek nesillere aktarmak hepimizin sorumluluğudur.
Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda konuyla ilgili düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.